Baki Çetinbaş, bin dokuz yüz yetmiş Almanya doğumluyum. iki bin dört yılında ailemle birlikte Türkiye'ye dönüş yaptım. on yıldır gayrimenkul sektöründeyim. yedi yıldır gayrimenkul danışmanı olarak RE/MAX'te çalışmaktayım. Almanya'da bilgisayar işletme mezunu olarak kurumsal şirketlerde faal çalışmaktaydım. Daha sonra farklı bir kurumsal şirkette satış ve pazarlama departmanında çalışmaya başladım. Türkiye'ye geldiğimde kendi gayrimenkul şirketimi kurmuştum. Ee, tabii ki zaman içerisinde kurumsallığı arayarak şirketler arasında bir e, araştırma yaptım. Bu konuda RE/MAX'in e, kırk üç yıllık tecrübesi, paylaşımları ve eğitimleri benim e, çok ilgimi çekti ve RE/MAX'te bu yola devam etmeyi e, kararlaştırdım. Gayrimenkul danışmanlığın en pozitif e, bana sağladığı mutluluk, müşterilerimin gözlerindeki o mutluluğu görmek. Onlarla birlikte o mutluluğu paylaşabilmek. Ayrıca ben gayrimenkul danışmanlığı yaşamına göre, işime göre ayarlıyorum. İşimi de yaşamına göre ayarlıyorum. Bu konuda da eşimle birlikte bu mesleği icat edebilmek benim en büyük mutluluğumdur. İnsan ilişkileri kuvvetli olan, empati kurabilen insanlar, daha önemlisi kendi çevresinde güven verebilen insanlar gayrimenkul danışmanlığında çok başarılı olurlar. Sistemli çalışan herkese RE/MAX'li bir gayrimenkul danışmanı olmayı tavsiye ederim.